Gol atmaya çalışacağım. Attı kendi kendine. Şimdi gözümü bağlıyorum. Bağladım. Attım. Ah, kaleci kurtarmış. Şimdi tekrar atıyorum. Ve gol! Gol! Nasıl gol attım? Nasıl gol attım? Nasıl gol attım? Görmek istiyorum. Şöyle vurmuşum. Kalecinin üzerinden geçmiş. Bir daha atayım. Ya ne oldu lan buna? Ne oldu? Hemencik takıyorum. Taktım. Tekrar yapacağım. Vurdum. Şöyle vurduk. Nasıl gitti la? Yani şimdi atacağım. Gol! Nasıl attım? Nasıl attım? Görmedim, görmedim. Nasıl attım görmedim. Yine aynısı mı acaba? Aa, kaleci kötü atmış. Sekiz nasıl oldu? Attık. Ah, dışarıya gitmiş. Miş. Gözü kapalı attım. Gol! Nasıl? Yine aynısı bence ya. Yine aynısı. Hayır, inşallah yeniden aynısı olmaz. Yine aynısı. Hayır. Edis! Edis! Yusuf! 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 Gözünü bağlayayım. Attım. Nereye gitti? Tekrar atıyorum.